Mehmetciğim ben hazırım, oynayabilirsin yani. R- rahat ol. Bir çekim yapalım dedik yani.
Korkutma beni.
Öyle sadece izlemekle olmuyor. Yan tarafta İbrahim abi, burada sen. Bakalım ikinizden de güzel ekran almayı düşünüyorum ben ama. Gerçi İbrahim abi burada en kötü oyunlardan birini oynuyor. Ya bu makinedeki bence en kötü oyun bu yani. Adamın free game'de beş yüz lira para verdi. on beş tane free game sonunda. Hadi bakalım. İbrahim abi de bu oyunu seviyor.
Yo, ben hepsini oynuyorum. Şu düşse de kurtulsak şu oyundan ya.
Ne olsa kurtulsa.
Şu düşse de.
Yani şu doksan sekiz bin yedi yüz ya onu versin ya dört yüz seksen yedi. dört yüz seksen yediyi versin abi ya.
Ya kime verirse versin de bitsin de şu oyunda bezdim ya.
Ben Türkiye'ye gittiğimde sen oynuyordun, geldim halen oynuyorsun abi bunda.
Oynuyoruz.
Bir hafta oldu mu?
Beni çekmiyor.
Seni çekmiyorum İbrahim abi. Çeker miyim? Makineyi çekiyorum abi. İbrahim hangi İbrahim yani? Ne bilecekler abi?
Ha, o önemli.
İyi, şansın bol olsun. Free Game'de verdiği para para değildi. Umarım daha büyük ikramiyeleri yakalarız. Ben Mehmet kardeşime gidiyorum şimdi.
Sistem de mi yok bunda ya?
Heh, söyle.
Sistemi de yok. Geldim yere daha bir kere sistem görmedim titremesi.
Sistem.
Hadi be.
Hadi güzel bir ekran ver ya.
Vay anasını.
Mehmet benim yirmi, yirmi iki senelik arkadaşım ya. Şuna verelim biraz para ya.
<laughs> Hadi lan müdürle bile olmuyorsa bu iş.
Hadi.
Kiminle olacak? Bak ya.
Yani güzel ekranlar versin. Ekrandaki rakamlar da küçük ama.
<laughs>
Bak yenge de bekliyor yani. Kazan da ona da verelim. O, o da oynasın bari.
Değil ama.
İki şans olur Mehmet. O, şunu on binin üstüne çıkarsan.
Ha attı be yirmilikleri. Geliyor bak maviler kırmızılar. Nerede be kırmızılar? Kırmızılar gitti şans. Mavi de mi yok? Hadi yeşil oldu. Haydi.
Yapma ya. Verdiği şeye bak.
Neyse Mehmetciğim, şansınız bol olsun.
Eyvallah.
Umarım büyük bir şey yakalarsın da çekeriz buralarda.
İnşallah.
İbrahim abi, sana da bol şans olsun.
Vallahi ne.